Öğretmen gibi geldim valla. Elde kağıtlar, defterler. Bugün konuğumuz ağır. Yüzümdeki neşeden de anlayacağınız üzere. Heh. Şöyle bir toparlayalım. Karşınızda Huawei Pura seksen Ultra. Bazıları Pura diyor, bazıları Pura diyor. Doğrusunu Pura olarak araştırdım. O yüzden Pura diyorum. Şimdi bir kutusunu açalım. Ve enfes bir kamera bizi karşılayacak. Bunun heyecanıyla aslında videoya başladım. Kutunun içerisinden neler çıkıyor? Hatta otuz Eylül'e kadar eğer alırsanız adaptör hediyesiyle veriyorlar ve bu adaptör yüz watt hızlı şarj adaptörü. Ekstrem bir özellik yani. Şimdiye kadarki birçok telefon satıcısının, birçok markanın yapmadığı enteresan bir kampanya ile geliyor. Şimdi kutusunu açalım ve bakalım bize sunduklarını, verdiği vaatleri ne kadar yerine getirebiliyor. Evet, ben telefonu çıkardım önden. Şöyle cihaz burada. Şöyle göstereyim. Efsane bir cihaz. Zaten ara sahneleri de gelecek. Oradan da gösteririm. Arkasında bir tane parmak izim var. O kadar sildim. Yine de bir tanesi çıkmış. Kusura bakmayın. Şöyle kutusunu açtığımız zaman içerisinden işte o efsane oldların gözü yaşlı, eskilerin gözü yaşlı. Eskiden kutular böyle çıkardı. Hani kılıf belki ekstraydı ama işte adaptörü, kablosu vesaire çıkardı. Bizi artık o kadar boş kutulara alıştırdılar ki bunu görünce şaşırıyoruz. Şöyle bir yüz wattı destekleyen bir adaptörü çıkıyor. Type-C ve U S B girişli. Bunu dilerseniz içinde kablo ile beraber kullanabiliyorsunuz. Şöyle güzel bir kablosu çıkıyor. Yine bu da tip A'dan tip A'ya bir kablo geliyor. Bir tane de şöyle güzel bir kılıfı çıkıyor. Böyle sert plastik bir kılıf. Hani darbelerden korur ama bence bu cihaza kılıf takmak biraz ayıp olur gibi düşünüyorum. Çünkü dış tasarım çok hoşuma gitti. Şimdi salatayı çok uzatmadan içeriye geçelim. Ve bakalım bize neler vaat ediyor Huawei Pura seksen Ultra. Şimdi klasik bizim tartımızı alalım buraya. Bir tartarak başlayalım önce. Bakalım kaç grammış. İşte cepte vesaire ağır duruyor ama en azından bunu böyle izah edebilirim biraz daha. Sıfır değil mi? Kilogram değil de unit, ons, libre, mililitre, gram. Şöyle bıraktık. Tam iki yüz otuz altı gramlık bir telefon. Yani ne ağır ne hafif diyebilirim. Kamera çıkıntısı yani gelecekten gelmiş gibi görünüyor açıkçası. Hani benim çok hoşuma gitti. Tartı bir kapanırsa. Heh. Şöyle bir kamerası var. Şimdi zaten bundan da bahsedeceğim. Şöyle hatta yakından göstereyim. Yani efsane. Arkada iki tane telefoto, bir tane ana kamera ve bir tane de geniş kamera olmak üzere dört kamera. Öndekiyle beraber beş kamera mevcut. Yani piyasadaki en iyi kameralı telefon diyebiliriz buna. Abi şuna baksana adamlar. Şöyle göstereyim. Daha yakından inceleyin istiyorum. Çünkü çok hoşuma gitti. İşte fiziksel özelliklerine bakarsak kamerasına geleceğim. Ben de heyecanlıyım ama zaten medarı iftiharı yani bu işin o kamerası. Şöyle yan tarafında işte ses açma kısmı, tuş kilidi mevcut. Altında işte hoparlörü, Type-C şarj girişi ve bir tane daha hoparlörü mevcut.
Bu tarafı boş. Şurada anten çentikleri var iki tane. İşte burada da bir adet hoparlör ve bir adet de mikrofonu mevcut. Eğer otuz Eylül'e kadar bundan bir sipariş verirseniz işte bu yanında bahsettiğim şarj adaptörü de yanında hediye olarak geliyor. Böyle bir kampanyaları var. Oldukça güzel ve bence cazip bir kampanya diyebilirim. Şu arka dış kaplama kısmı aşırı sağlam geldi bana. Yani öyle kolay kolay çizilecek bir yapıda görünmüyor. Zaten şöyle sert Sert plastik gibi malzemesi var. Hoşuma gitti. Parlaklığı vesaire de güzel. Biraz fazla parmak izi bırakıyor. O yüzden hani kullanırken belki bundan dolayı bir kılıf kullanmayı tercih edebilirsiniz ama dayanıklılıktan dolayı bir kılıf kullanmayı çok düşüneceğinizi sanmıyorum. Ekranı şöyle göstereyim. Hafif kavisi var yanında. Yani burası tam doksan derece değil. Şöyle kavisli bir ekranı var. Buna biraz cam filmi bulma konusunda belki uğraştırabilir sizi. Ama gerçi buna çıkan cam filmleri de buna göre çıkıyor. Biraz yan taraflarını korumaya gerek var diye düşünüyorum. altı nokta sekiz inçlik L T P O bir O L E D ekranı var. Yani renkleri oldukça doğru ve güzel gösteriyor. Ayrıca üç bin nitlik bir parlaklığı da var. Yani bu da çok aydınlık ortamlarda kurtaracak kadar bir ışık performans sunuyor bize. Ekran kısmında öyle gündüz kullanımında çok zorlandığımı söyleyemem. bin iki yüz yetmiş altıya iki bin sekiz yüz kırk sekizlik bir ekran çözünürlüğü var. Ayrıca adaptif bir yüz yirmi hertz ekran yenileme hızı var. Yani ihtiyacınıza göre yüz yirmiye çıkıyor. Yani bu da şarjınızı korumak adına iyi bir özellik. Sürekli yüz yirmi hertz bir ekran sunmuyor size. Benim hoşuma gitti, bu güzel bir özellik. dört yüz altmış P P i'lik bir piksel yoğunluğu var. Hatta şöyle gösterelim ekranında. Ya ekranda hatta ışığını da açalım. Oldukça parlak bir ekran sunuyor bize. yedi nanometrelik sekiz çekirdekli Kirin dokuz bin yirmi bir işlemciyle geliyor. Yani açamadığı herhangi bir uygulamayı vesaire rastlamadım. Biraz oyun testi de yaptım. Büyük bir ısınma sorunu da yaşamadım. Bunu yakında bir tane dijital termometrem gelecek. Ondan sonra ölçümleyip size tekrardan sunacağım. Instagram'dan beni takip etmiyorsanız edebilirsiniz. Ha ayrıca bu arada böyle videolarıma destek olmak istiyorsanız süper teşekkür butonu aşağıda, ister bunu seçip isterseniz de kanalıma katılabilirsiniz. Şimdiden katılan katılmayan herkese izlediği için teşekkür ederim. Devam ediyoruz. Maleon dokuz yüz onluk bir grafik birimiyle geliyor. Bu da işte zaten bu kameraları vesaire çalıştırırken ekran kısmında bize sunduğu performansı destekleyen bir grafik birimi. Dediğim gibi herhangi bir kasma ya da açmadığı bir uygulama yok. Huawei App Gallery'yi de artık Türkiye'de düzgün bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani Türkiye'den ziyade Huawei için düzgün bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz ki Amerika ambargosundan dolayı birçok uygulama sıkıntı yaşıyordu. Onu da Mert çok güzel anlatmış videosunda. Mert'in inceleme videosuna giderseniz orada bunun detaylarını da görebilirsiniz. on altı gigabayt L P D D R beş X'lik bir RAM ile geliyor. Bu da yine sistem performansı olarak güzel. Ama tabii ki de cihazın fiyatı da uygun segmentinin üstünde. Yani tabii ki de birazcık yüksek bir performans bekliyoruz bundan haliyle. beş yüz on iki gigabayt hafıza ile geliyor. Bazı bölgelerde bir terabaytı da bulunuyor ama Türkiye'ye beş yüz on iki gigabayt ile geliyor. Şimdi gelelim kamera kısmına. Ben zaten buraya çekim performansı ile ilgili bazı ofis içi çekimler yaptım. Onları koyacağım. Masamdan bilgisayar ekranımdaki piksellere kadar çekebiliyorum. Yani bunu dışarıda yapmak isterdim ama vaktim çok kısıtlı olduğu için kusura bakmayın burada yaptım. Arka kamera, ana kamera olan arka kamera elli megapiksel.
bir inçlik bir sensörü var. Oldukça büyük. Yani şu sistemin arkasında bir inçlik bir sensör yatıyor. Aslında D S L R makinelerden bunları ayıran en büyük şey sensör boyutuydu. Artık dijital sektör fazlaca geliştiği için bunlar da büyük sensörler kullanmaya başladı. Ve bu büyük sensörleri de çok ufak alanlara sığdırabiliyorlar. Gerçekten hayran olmamak elde değil bu konuda. Bu arada ücretli bir tanıtım içermiyor bu video. Girerken yazana bakmayın. O mecburen yasal yükümlülükten dolayı ücretli tanıtım yazıyoruz. Yine kamerası f bir nokta altı ve f bir nokta dört fiziksel olarak değişen bir diyafram değeri var. Bunu da şöyle göstereyim. Yani görünüyor ama şurada şu lenste açılıp kapanan diyafram bıçaklarını görebilirsiniz. Fiziksel olarak oynayan bir motoru var resmen içinde. Bu beni çok etkilemişti. Bayağı yakın çektim, o yüzden <laughs> bu kameraya bakamadım. Yani beni çok etkilemişti çünkü fiziksel bir motor koymak bu cihazın içine yani deneyim ve tecrübe ister. O yüzden kamera kısmına ne kadar odaklandıklarını bilenler bu kısımdan da anlayabilir. Ultra geniş açılı lensi ise kırk megapiksel ve iki nokta iki diyafram değerine sahip. Telefoto lensleri, lensleri iki adet. Birisi seksen üç milimetre, birisi iki yüz on iki milimetre. Yani şöyle diyeyim, normalde bir iki yüz milimetre D S L R makineler için lens alsanız birkaç yüz bin lirayı cepten çıkarmanız gerekebiliyor çoğu zaman. Ama onu buna koymuşlar. üç nokta yedi x optik zoom yapıyor. Bu lenslerden seksen üç milimetre olanı üç nokta yedi x optik zoom yapıyor. iki yüz on iki milimetre olanı ise dokuz nokta dörtlük bir optik zoom yapıyor. Yani bu dijital zoomla karıştırılmasın. Bayağı çatır çutur zoom yapıyor. Hani dağdaki insanı bile çekebilirsiniz bununla beraber. Çok uzak mesafeleri çok net ve keskin bir şekilde bize yaklaştırıyor. Ön kamerası ise on üç megapiksel f iki nokta sıfır değerine kadar inebiliyor. Bu f değerleri aslında şuna tekabül ediyor. Yani karanlıkta ne kadar bir diyafram açıklığı sunduğuna bakıyoruz burada. Daha karanlıkta daha düşük f değeri, daha geniş bir açıklık sunduğu için daha çok ışığı içeri alıyor ve daha kısa sürede daha net fotoğraflar çekebiliyor. Öyle diyeyim en basit anlatımla. Yani f değeri ne kadar düşerse aslında hem karanlıkta daha iyi çekersiniz hem de arka planı daha flu hale getirebileceğiniz fotoğraflar çekebilirsiniz. yüz watt kablolu şarjı destekliyor demiştim. Ayrıca seksen watt kablosuz şarjı destekliyor. Yani bendeki iPhone on beş yirmi watt yanlış hatırlamıyorsam bir kablosuz şarj desteği sunuyordu. Bu bambaşka bir boyuta taşımış olayı, kaç kat daha hızlı bir kablosuz şarj desteği sunuyor. I P altmış sekiz ve I P altmış dokuz sertifikalarına sahip. Yani suya hani yüzmediğiniz takdirde bununla büyük oranda su geçirmezlik vaat ediyor. Bu da güzel bir özellik çünkü bu kadar fotoğraf fotoğraf diyorsak e bu fotoğrafı sadece kapalı ortamda çekmeyeceğiz. Elbette bu cihaz doğaya çıkacak, deniz kenarına gidecek ya da bizimle tatile gelecek. Günün her anı yanımızda olacak. E öyle olacaksa bazı riskli durumlarda da bizi ne kadar kurtardığı önem arz ediyor.
Yani bu konuda su geçirmezlik kısmında da orta iyi segmentte bir seviye sunuyor bize diyebiliriz. Wi-Fi yedi desteğiyle geliyor ve Bluetooth beş nokta iki desteğiyle geliyor. Hani hız olarak vesaire herhangi bir sıkıntı ya da kopma yaşatmıyor. Zaten bunlar en üst teknolojiler neredeyse. Tabii Bluetooth daha iyi olabilirdi ama birkaç yıl daha en az bizi götürecek seviyeler. Benim için yani bu konuda gayet uygun. İçim rahat bir şekilde kullanabilirim. Harmony O S beş nokta sıfır işletim sistemiyle geliyor. Akıcılık, işte oyun performansı vesaire gibi noktalarda oldukça başarılı. Bu performans testlerinin hepsini buraya koymayacağım. Instagram'dan yayınlayacağım bazılarını, bazılarını short olarak yayınlayacağım. Yani beni hem abone olup hem Instagram'dan takip ederseniz daha detaylı inceleme kısmını görmüş olacaksınız. Burada temel özelliklerine değiniyorum. Fiziksel özelliklerine değiniyorum. İşte birazcık da yazılımsal, donanımsal özelliklerine değiniyorum. Ama detaylı kısımlarında asıl videolarımı oraya kısa kısa daha çok insana ulaşması adına atıyorum. Eğer abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bu telefonla ilgili görüşleri merak ediyorsanız yorumlarda ya da Instagram D M'den sorabilirsiniz. Bu tarz içerikler için beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.